Amerika'daki bilgi edinme hakkı kapsamında gelen bir talep üzerine C I A iki bin on dört yılında Nuh'un gemisi hakkında yaptıkları tüm araştırmaları içeren belgelerin bir kısmını kamuoyuna açıkladı. Bu videoda bu belgelerde neler yer alıyor ayrıntısıyla göreceğiz. İlki bin dokuz yüz doksan üç yılında uzun süre C I A'de görev yapan Doktor George Carver'la Amerikalı albay Porter Taylor arasındaki soru-cevap seansında geçen bir konuşmanın kayıtlarını içeriyor. Doktor Carver, ben West Point mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş üçte akademide öğrenciyken askeri casus uydularımızdan birinin Rus-Türk koridorunda uçup fotoğraf çektiğine ve Sovyet füze sahasının fotoğraflarını çekerken kazara Türkiye tarafında Ağrı Dağı'nda yaklaşık on dört bin fitte buzullara sıkışmış bir gemiye benzeyen büyük bir ahşap nesnenin fotoğraflarını çektiğine dair güçlü bir söylenti dolaşıyordu. O zamanlar akademide C I A'deki istihbarat çalışanlarımızın Nuh'un gemisinin fotoğraflarını gizli tutmuş olabileceği yönünde güçlü söylentiler dolaşıyordu ve ben de bu konuda herhangi bir yorumunuz olup olmadığını merak ediyorum. C I A'nin Nuh'un gemisi üzerinde çalıştığını hatırlamıyorum ama o zamanlar bazı fotoğraflar çekildiğini ve Ağrı Dağı'nda oldukça tuhaf bir şey olduğuna dair açık işaretler olduğunu hatırlıyorum. Çeşitli arkeolojik keşif gezileri düzenlendi. Türk hükümeti onları desteklemek konusunda pek heyecanlı değildi. Çünkü Türklerin bakış açısına göre siyasi açıdan riskli bir alana giriyordu. Ama bu sadece bir tanesi. Ben oraya gitmedim. Kimsenin gittiğini de sanmıyorum ama kesinlikle şaşırtıcı bir şeydi. Bir başka belgede Tisirah adlı bir şirketten Charles Aaron adında birinin C I A direktörü Robert Gates'e gönderdiği bir video kaydından ve yardım talebinden bahsediliyor. Aaron, kendi ilettiği koordinatların baz alınarak C I A'den ellerindeki teknolojiyle Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisinin yerinin belirlenmesine yönelik yardım istiyor. Bunun üzerine C I A, Kasım bin dokuz yüz doksan ve Ocak bin dokuz yüz doksan iki arasında çekilmiş Ağrı Dağı'na ait uydu görüntülerini inceliyor ve Aaron'ın söz konusu videoda bahsettiği lokasyonda herhangi bir şey bulunamadığı kaydediliyor. on dört Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihli bu talep mektubu da eksiksiz olarak yayınlanmış. Bob Duggan, Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisinin mevcut kalıntılarını bulmaya çalışan Türkiye'deki mevcut bir arkeolojik araştırma projesi için yardımınızı talep ediyor. Geçtiğimiz yıllarda merhum astronot James Irwin ve onun kurduğu High Flight Vakfı ile birlikte Ağrı Dağı'na kalıntıların aranması için helikopter keşiflerini içeren resmi olarak onaylanmış birçok geziye yardım ettim ve yönettim. Bu geziler sadece Türk devlet kurumlarının desteğiyle değil, Amerikalı senatörler, kongre üyeleri ve zaman zaman Dışişleri Bakanlığımızın desteğiyle de yürütüldü. Devamında bu proje sırasında dağda dikkatlerini çeken iki bölgenin ayrıntısını veriyor.
Konumlardan biri dağın iki zirvesinin güneybatısı. Neredeyse tam olarak birçok görgü tanığının son elli yılda bulgular bildirdiği yer. Burası aynı zamanda dağın daimi buz örtüsünün yıllar içinde yeterli miktarda erimesi sırasında ortaya çıkan buz yüzeyinin altında soluk geometrik şekillerin görüldüğü iki alandan biri. Aynı derecede önemli olan diğer bölge ise jeolojik olarak statik ve sürekli buzla dolu olan yaklaşık dört bin sekiz yüz metre yükseklikte bir plato oluşturan volkanik çöküntü veya kaldera olarak adlandırılan krater. Ve devamında bu bahsettiği bölgelerin fotoğraf ve video görüntülerini ekliyor. Fotoğraflardan bazıları bunlar. C I A'den istediği uydu görüntüleri bu bölgelere yönelik. Fotoğraflardan birinde ise Nuh'un gemisinin olası bir çizimi yer alıyor. Gemiden çok bir denizaltıyı andırıyor ki bu ahşap bir gemiden daha mantıklı olurdu. Mektupta ayrıca söz konusu arkeolojik kazı projesinin dokuz yıldır sürdüğü bilgisi de var. İşin ilginç yanı her ne kadar bu kişi Türk hükümeti tarafından onaylandığı belirtilen bir proje kapsamında Ağrı Dağı'nda bulunduğunu söylese de doğrudan C I A'ye ulaşıp yardım talebinde bulunabiliyor olması. Şimdi ben mesela Stonehenge'de araştırma yapmak istesem, kameramı alıp gitsem, sonra bir devletin istihbarat servisini arayıp ya ben İngiltere'deyim araştırma yapıyorum da bana şu tarihlerdeki uydu görüntülerini bir atsanıza desem hem tuhaf olur hem de pek kale alınmazdım değil mi? Ama bu kişi kale alınmış ve talebi üzerine gerekli incelemeler yapılmış. Bu arada Amerika başka bir ülkenin topraklarını gözetleyip sürekli fotoğraf çekip arşivlediğini de itiraf etmiş oluyor. Ki günümüzde mevcut uyduları düşününce artık bu bir sır değil. bir Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihli bir başka belgede Pentagon'a bağlı Ulusal Jeouzamsal İstihbarat Ajansı'nın elinde Ağrı Dağı'na ait bazı görüntüler olduğundan bahsediliyor ve bu görüntülerin incelenmesi isteniyor. bin dokuz yüz doksan dört tarihli bir başka belgede ise Ağrı Dağı'na yönelik daha bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasından bile uydu görüntüleri olduğundan bahsediliyor. Amerika ilk uydusu Explorer biri bin dokuz yüz elli sekizde uzaya fırlattı. Görünen o ki iki yıl içinde Türkiye'de Ağrı Dağı da dahil pek çok yerin görüntüsü alınıp arşivlenmiş. yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan iki tarihli bir belgede ise C B S kanalının Ağrı Dağı'nın Sırları diye bir program hazırlayacağı ve bu konuda C I A'nin elindeki belgeleri istediği mektubu var. Yapımcılar Amerikan istihbarat servislerinin geminin görsel kanıtlarına veya geminin bir parçasına sahip olduğuna dair bir dizi gösterge topladı. Bu kaynaklardan bazılarını şu şekilde listelediler. Merhum astronot Albay James Irwin, Ağrı Dağı ve Nuh'un gemisiyle ilgili Hava Kuvvetleri dosyalarını bizzat gördüğünü söyledi. Ancak içeriğini ayrıntılı olarak incelemesine izin verilip verilmediği bilinmiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hava Kuvvetleri pilotları tarafından çok sayıda gözlem yapıldı. Bazı fotoğraflar çekildi ve Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. altmışların sonlarında Türkiye'de görev yapan Hava Kuvvetleri pilotu Gregor Schwinghammer keşif çalışması yaparken bir şey gördü. Bunu dikdörtgen devasa bir yük vagonu gibi insan yapımı bir yapı olarak tanımladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hava Kuvvetleri fotoğrafçısı Al Chappell gördüğü şeyi dağın üçte ikisinde bir boğazın yakınında karanlık bir yabancı cisim olarak tanımladı. Dikdörtgen şeklinde kısmen buzula gömülmüştü. bin dokuz yüz altmışların başında C I A için Türkiye'nin doğusuna yük bırakan bir hava kuvvetleri pilotu bunu C I A misyonlarında uçan diğer birkaç pilotla birlikte gördü. C I A ve Hava Kuvvetleri'nin Ağrı Dağı'ndaki ahşap filikadan haberdar olduğunu ve fotoğrafların muhtemelen bu kurumlara teslim edildiğini söylüyor. Amerikan Savunma Bakanlığı'nın fotoğraf uyduları ve C I A'nin radar delici uydularının yeteneklerini bilen kişilerce bu uyduların Ağrı Dağı'ndaki gemiyi doğruladığı da biliniyor. C B S kendi araştırmalarından elde edilen bu sonuçları sıralayıp C I A'den belge talep ediyor. Yayınlanan belgelerin devamında farklı yıllarda farklı kişi ya da kurumların C I A'den Ağrı Dağı'na dair belge ve bilgi talep ettiği görülüyor ama çoğu reddediliyor. Bazı durumlarda ise görsellerin incelendiği ama gemiye dair bir kanıt bulunamadığı kaydediliyor. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli Amerikan İstihbarat Servisi'nin Orta Doğu Afrika biriminin haftalık raporlarından birinde Suriye'den Pakistan'a ve Türkiye'ye kadar çeşitli ülkelerle ilgili o döneme dair önemli olayların değerlendirmeleri geçilmiş. Bir bölümde Nuh'un gemisi arama çalışmalarına atıf var. Türkiye'nin Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisini arama izninin batılı bilim adamlarına verilmesinden bu yana TASS, bir Sovyet bilim insanının Ağrı Dağı'nın güneybatı yamaçlarında altı yıllık kazısını yeni bitirdiğini duyurdu. TASS muhtemelen Nuh'un gemisinin dağın tepesine inmesinden çok önce bu bölgede taş devri insanlarının yaşadığına dair kanıtların bulunduğunu bildirdi. Bu rapor kimin kimi gözetlediği, ne kadar bilimsel olabileceği ve Sovyetlerin komünist rejim adına bir ilki daha iddia etmek üzere olup olmadığı sorularını gündeme getiriyor. Aynı raporda Nuh'un gemisiyle alakasız olarak şu cümle dikkatimi çekti. Şu önemli nokta ki şu anda devlete ait olan fabrikaların hiçbiri özel teşebbüse devredilmeyecek. Öyle görünüyor ki C I A bin dokuz yüz kırk dokuzda Türkiye'deki devlete ait fabrikaların devletin elinde kalmasına üzülmüş ve yakından takip ediyormuş. Zaten bu yıllardan sonraki gelişmeleri biliyorsunuz. Konumuza geri dönelim. Sovyetlerle ilgili yazılanlar ilginç. Buradaki soru tufanı hangi tarihe bağladıkları. Bu belirtilmese de Sovyetlerin Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'na oturduğu tarihten önce o bölgede insan varlığını gösteren kanıtlar bulduğu yazılmış. Tufan yaşandı yaşanmadı bunu bir kenara bırakacak olursak ki bana göre bahsi geçen küresel çapta bir felaket on iki bin yıl önce yaşanmış olabilir. Bu tarihten önce yaşamış insanların varlığına rastlanması şaşırtıcı bir şey değil. İnsanlık tarihinin ne kadar eski olduğunu hepimiz biliyoruz. İlginç olan Ağrı Dağı gibi yüksek bir yerde insanların yaşamış olduğu iddiası.
Günümüzdeki dağın eteklerinde yapılan kazılarda pek çok kalıntı bulunuyor zaten. Burada bahsi geçen dağın zirvelerinde yaklaşık on iki bin yıl öncesine dair kalıntılar bulunduğu iddiası. Bu türde kalıntılara dair günümüzde bir bilgi bulamadım. Ama bin dokuz yüz doksan bir yılında Ağrı Dağı'ndaki kazı çalışmalarında Amerikalı araştırmacı Ron Charles, Nuh'un gemisini bulduğunu iddia etmişti. Gemi kalıntısı olarak adlandırdığı şey otuz metre uzunluğunda buza saplanmış gemi benzeri ahşap bir yapıydı. Bir parçası Amerika'da analiz edildi. beş ila on iki bin yıllık oldukları, ayrıca su geçirmez bir madde ile kaplandıkları tespit edildi. Charles'a göre bulduğu şey Nuh'un gemisiydi. Ancak zor bir yerde olduğu için çıkarılamadığı kaydedildi. Bu hikaye öyle havada kaldı. Dönelim Ağrı Dağı'ndaki geçmiş araştırmalara. İnsanlar yaklaşık üç bin yıldır Nuh'un gemisinin peşinde. Mesela Talmud'da milattan önce yedinci yüzyılda Asur Kralı Sanherib'in Nuh'un gemisine ait bir kiriş parçası bulduğu yazılı. Yıllar içinde antik çağ tarihçileri bahsi geçen dağın Ağrı mı yoksa Cudi mi olduğu konusunda ikiye bölünmüş. Hatta milattan sonra otuz yedi yüz yılları arasında yaşayan Romalı tarihçi Josephus, Nuh'un gemisinin yerinin Harran olduğunu ve o dönem yerli halkın ziyaretçilere geminin kalıntılarını gösterdiğini iddia etmiş. Ağrı Dağı'na ilk tırmanış bin sekiz yüz yirmide gerçekleştirildi. O günden bu yana birçok araştırmacı dağda bulduğu her tahta parçasını Nuh'un gemisi kalıntısı olarak adlandırmış. En çok ses getiren keşiflerden biri de bin dokuz yüz elli dokuz yılında Türk Hava Kuvvetleri'nden İlhan Durupınar'ın Doğu Beyazıt yakınlarında gözlemlediği gemi benzeri görüntüydü. Ancak daha sonra yapılan incelemelerde bunun doğal bir oluşum olduğu tespit edildi. Yine de bu bölgede deniz canlılarına ait fosiller bulunması kafa karıştırıcı. Ya zamanın birinde Ağrı Dağı zirvesine ulaşan tsunamiler yaşandı ya da Ağrı Dağı bir zamanlar deniz seviyesi altındaydı. Ayda yürüyen sekizinci insan olarak tarihe geçen Amerikalı astronot James Irwin'in de bu bölgeye özel bir ilgisi vardı. Ağrı Dağı'na keşif gezisi yapma talebi bin dokuz yüz yetmişlerde pek çok kez reddedilse de bin dokuz yüz seksen iki yılında bizzat Kenan Evren'in izniyle Ağrı Dağı'na çıkabildi. Irwin ilerleyen yıllarda Ağrı Dağı'na yedi gezi düzenledi ama hiçbir şey bulamadı.